Söz sırası Sayın Milli Savunma Bakanı Hulusi Akaray. Buyurun Sayın Akaray. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sizleri ve ekranları başındaki pek değerli vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi maalesef dün Havaşın Başyan'da üç kahramanlı arkadaşımız şehit oldu. Akabinde karadan ve havadan milis kuvvet teşkilatımızda koordineli bir şekilde başlattığımız operasyonlar sonunda bu saldırıyı yapanlar dahil dün 6 bugün 14 olmak üzere toplam 20 terörist hale getirilmiştir. Şehitlerimizin kanını hiçbir zaman yerde bırakmadık, bırakmayacağız. <laughs> Operasyonlarımız kararlılıkla ve en son terörist etkisi hale getirilinceye kadar devam edecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. <laughs> Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımız var. Onlara acil şifalar diliyorum. Şehitlerimizin ve yaralılarımızın pek değerli ailelerine ve asil milletimize Başsağlığı ve sabırlar diliyor. Kendilerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada sizlere 2022 yılı bütçe görüşmeleri çerçevesinde bakanlığımızın faaliyetleri hakkında kısa özet bilgi vereceğim. Sizlerin de yakından takip ettiği üzere küresel ve bölgesel düzeyde risk, tehdit ve tehlikelerin arttığı, güvenlik ortamının yeniden şekillendiği Güç dengelerinin sürekli değiştiği hassas bir dönemden geçiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıkları ile Emir Komuta Birliği içinde Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı, en yoğun faaliyetlerini sürdürdüğümüz bu dönemde doğal olarak bakanlığımızın görev ve sorumlulukları da artmaktadır. Malumlar olduğu üzere savunma ve güvenlik biz siz, anlayışı ve yaklaşımının ötesinde siyasi polemik ve rekabet dışı olup hepimizin yani 84 milyon vatandaşımızın ve devletimizin bir beka meselesidir. Bu anlayışta Türk Silahlı Kuvvetleri egemenlik, bağımsızlık ve güvenliğimiz için yurt içi ve sınır ötesinde terörle mücadeleye mavi vatanımızda ve semalarımızda hak, alakı ve mefaatlerimizi korumaya azim ve kararlılıkla devam etmektedir. Aynı zamanda yedi iklim, üç kutaya barış, huzur ve adalete götüren atalarımızdan aldığı ilhamla bölge ve dünya barışına da katkı sağlamaktadır. Evet. Terör ve düzensiz göçün ülkeleri ve özellikle de ülkemizi tehdit ettiği bir dönemde Mehmetçik tarafından hudutlarımız hudut namustur anlayışıyla ve Cumhuriyet tarihimizin en yoğun en etkili tedbirleriyle korunmaktadır. Bu kapsamda 1 Ocak'tan itibaren 2949 kilometrelik hudutlarımızda 283 bin 16 göçmenin geçişi engellenmiş, yakalanan 99.318 düzensiz göçmen ile 450 terörist kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Yüksek bir moral ve motivasyonla gerektiğinde canını ortaya koyarak hudutlarımızda görev yapan Mehmetçiğin kahramanlık ve fedakarlığı her türlü takdirin üstündedir. Evet. Terörle mücadelemiz ise başta FETÖ, PKK, PYD, YPG, DH olmak üzere tüm terör karşı artan bir şiddet ve tempoda aralıksız devam etmektedir. 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar yurt içinde Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde toplam 33.100. Bu yılın başından itibaren 2619 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Öte yandan terör örgütü elebaşlarının açıklamalarından da PKK, PYD, YPG'ye verilen dış desteğin ve teşvikin de devam edeceği anlaşılmakta. Ve yine terör örgütü elebaşları tarafından YPG'nin PKK olduğu açıkça ifade edilmektedir. PKK ve onun Suriye kolu olan YPG'ye kim destek verirse versin. Bunlar kimden destek alırsa alsınlar en son terörist etrafa getirinceye kadar mücadele etmekte. 84 milyon vatandaşımızı bu terör belasından kurtarmakta kararlıyız. Bu kararlılıkla Irak'ın kuzeyinde icra edilen pençe harekatlarıyla girilemez denilen yerler girilmiş. Bölgede yıllarca teröristler tarafından kullanılan arınak, sığınak, depo ve sözde karagahlar kontrol altına alınmıştır. Mehmetçi nefesi teröristlerin ensesindedir. Terör örgütlerinin ele iki gece aynı yerde kalamamaktadır. Irak içinde de tehdit teşkil eden ve bölgedeki istikrara zarar veren terör örgütüyle mücadele Irak'la koordineli ve yakın işbir içinde sürdürülmektedir. Hudutlarımızın ve vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için Suriye'nin kuzeyinde de icra edilen harekatlarla hem de 15 Temmuz hain darbe girişiminden sadece bir ay sonra başlatılan Fırat Kalkan Harekatı ve mütakiben Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatları ile terör koridoru engellenmiş, parçalanmış ve hudutlarımızın güvenliği sağlanmıştır. Bu harekatlar sonrası yaklaşık 470 bini İdlib'de olmak üzere 1 milyondan fazla Suriyel evlerine ve topraklarına gönüllü, güvenli ve sakin bir şekilde dönebilmişlerdir. Güvenli hale getirilen bölgelerde yeni bir göç dalgasının olmaması ve hayatın normalleşmesi için de ilgili bakanlık, kurum ve kuruluşlarla koordineli olarak faaliyetlerimiz devam etmektedir. Örneğin 14 hastanede yaklaşık 3 milyon kişiye sağlık hizmeti verilmiş, 1325 okulda 300 binden fazla öğrenciye eğitim ve öğretim desteği sağlanmıştır. Suriye'de istikrarın bir an önce sağlanması, insani trajedilerin de son bulması için her türlü gayret gösterilmektedir. Bütün bu faaliyetler yapılırken başta masum insanlar olmak üzere tüm etnik, dini gruplarıyla tarihi, kültürel dokuların ve çevrenin güvenliği ve korunmasına diğer hiçbir ordunun göstermediği kadar azami dikkat, hassasiyet gösterilmiştir, gösterilmektedir. 500 yıllık kardeşliğimiz, kardeşlik bağlarımız olan Libya'da ise İkili anlaşmalarımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani sizden onayı doğrusunda bulunuyor. Onlara askeri eğitim, yardım ve danışmanlık desteği veriyoruz. Amacımız Libya Libyalarındır anlayışıyla toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini sağlamış, barış ve istikrar içerisinde yaşayan bir Libya'nın oluşumuna katkıda bulunmaktır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Kafkasya bölgesinin de istikrarına büyük önem veriyor. Bu bölgede de barışın sağlanması için büyük gayret gösteriyoruz. Azerbaycan Türk'ü 44 gün süren ve zaferle sonuçlanan tek vatan harekatı ile 30 yıllık işgale son vermiştir. Mütakiben imzalanan Ateşkes Anlaşması kapsamında kurulan ortak merkezde Rus ve Türk silahlı kuvvetleri personeli birlikte görev yapmakta, ateşkesin kalıcı olması ve istikrarın sağlanması için gayret sarf etmektedir. Halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri iki devlet tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz Azerbaycan ordusunun modernizasyon, tatbikat ve eğitim faaliyetlerine destek sağlamakta, işgalden kurtulan bölgelerde müştereken mayın, el yapımı patlayıcı madde arama ve imha faaliyetlerini sürdürmektedir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Azerbaycan Türkünün haklı davasında yanlarında olmaya devam edeceğiz. Afganistan'daki duruma kısaca değinmek gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri tarihi ve köklü kardeşlik bağlarımız bulunan Afganistan'da bugüne kadar önemli görevler üstlenmiştir. Amerika ve NATO'nun Afganistan'dan ayrılma kararını müteakip beklenenden hızlı gelişen ve şartların daha da güçleştiği son safhaya kadar beklenmiş. O safhada tahliye kararı alınmış ve 48 saatten kısa bir süre içinde planlandığı şekilde tahliye işlemi çok şükür başarıyla tamamlanmıştır. Mehmetçik bugüne kadar görev aldığı tüm coğrafyalarda olduğu gibi Afganistan'da da görevlerini başarılı icra ederek yerel halkın gönlünü kazanmış, dünya barışına hizmet etmenin haklı gururuyla sağ salim ülkesine evlerine dönmüştür. Halihazırda ise tüm Afgan halkı ve bölgenin istikrarı için önemli olan Kabil Havalarının işletilmesine yönelik çalışmalara Katar'la koordineli bir şekilde devam edilmektedir. Ege ve Doğu Akdeniz'de ise Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin yayılmacı bir anlayışla uluslararası hukuka uygun olmayan taleplerinden silahlanma ve sözde ittifak girişimleri dahil saldırgan ve eylem, söyle, eylem ve söylemlerinden kaynaklı sorunlar yaşamaktayız. Öyle ki bu husus aklım, aklı selim sahibi herkesin tepkisini çekmektedir. Tüm iyi niyetli diyalog çağlarımıza gerekli karşılığı vermeyen Yunanistan'ın Lozan Anlaşması'nı dahi ihlal eden her türlü hukuksuz, haksız eylemine mütekabiliyet kapsamında masada ve sahada her türlü cevap verilmektedir. Biz ise aramızdaki sorunların uluslararası hukuka uygun, barışçıl yöntemlerle iyi komşul ilişkiler çerçevesinde ve diyalog gözüyle çözülmesini samim olarak istemekteyiz. Bunun için de örneğin tatbikatların azaltılmasını dahi değerlendirebileceğimizi söylüyoruz. Diğer taraftan güven artırıcı önlemler çerçevesinde dördüncü toplantı için davet ettiğimiz Yunan heyetini Ankara'ya bekliyoruz. Biz Türk ve Yunan haklarının bölge zenginliklerinden adil bir şekilde istifade ederek barış, refah ve göl içinde yaşaması, Ege Denizi'nin Türkiye ve Yunanistan arasında bir dostluk denizi olması için her türlü gayreti göstermeye devam edeceğiz. Kıbrıs konusunda ise bildiğiniz üzere yaklaşık yarım asır boyunca ortaya konulan çözüm yöntemlerinden bir sonuç alınamamıştır. Dolayısıyla Kıbrıs'ta artık eşit egemen, bağımsız iki devlet tek çözüm haline gelmiştir. Kıbrıs bizim milli meselemizdir. Garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıs'lı kardeşlerimizin yanındayız. Sonuç olarak Kıbrıs'ta Ege'de ve Doğu Akdeniz'de hem kendimizin hem de Kıbrıslı kardeşlerimizin hak, alakı ve menfaatlerini korumakta kararlıyız, azimliyiz ve çok şükür buna muktediriz. Diğer taraftan barışı destekleme ve koruma faaliyetlerine gelince NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı görevleriyle ikili ilişkiler kapsamında Azerbaycan ve Libya'nın yanı sıra Somali'de, Kosova'da, Bosna Hersek'te, Katar'da ve daha birçok coğrafyada Katar dahil bulunmakta oradaki faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Türk Silahlı Kuvvetleri görev yaptığı her yerde seçkin ve saygın korumunu koruyarak tarihimize, kültürümüze ve atalarımıza yaraştır şekilde evrensel ilkeler ile insan hakları çerçevesinde bölge ve dünya barışına katkılar sunmakta böylece barışı destekleme faaliyetlerine yönelik taahhüt ve sorumluluklarımızı yerine getirmekteyiz. Doğal olarak muhataplarımızdan da aynı tavır ve karşılığı beklemekteyiz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, her alanda olduğu gibi savunma ve güvenlik alanda da nitelikli insan gücünün hayati önem haizi olduğunun bilinciyle personel seçimi, temini ve eğitimi faaliyetlerine büyük önem vermekteyiz. Milli Savunma Üniversitesi bir taraftan askeri eğitimi gerektirdiği, gelenekliğin gerektirdiği faaliyetleri, diğer taraftan da çağın gerektirdiği uygun akademik eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Personel ve askeri öğrenci alımları iş kur, öğrenci seçme yerleştirme e, başkanlığı ve ilgili kamu kurumlarıyla koordineli olarak bakanlığımız tarafından anayasa, kanunlar ve ilgili mevzuat uygun olarak idari ve adli denetime açık, şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Bakanlığımızın Sadat adlı şirket ile hukuki, ticari, mali ve kurumsal yapı olarak hiçbir ilgisi yoktur. Olmak. Tamam. Muazzaf, emekli, asker, sivil tüm personelimizin özlük haklarının iyileştirilmesi için devamlı çalışıyor. İmkanlar el verdikçe personel lehinde iyileştirme yapmaya gayret gösteriyoruz. Sağlık hizmetlerinden de kısaca bahsetmek olursa, bahsedecek olursak, sağlık hizmet desteği sınır ötesi ve muharebe hattında operasyon bölgesinde askeri sağlık personeli. Geri bölgede ise Sağlık Bakanlığı personeli tarafından sağlanmaktadır. Operasyon alanlarında yurt içinde ve yurt dışında askeri sağlık hizmet desteğinin geliştirilmesi amacıyla Sağlık Bakanlığı ile yakın koordinasyon içinde çalışmalarımız sürdürülmektedir. Salgın ile mücadelemize de koronavirüs ile mücadele merkezi, komer dediğimiz merkez vasıtasıyla tüm birlik ve kurumlarımızda titizlikle ve yoğun şekilde devam etmekteyiz. Ayrıca çeşitli sağlık malzemeleri üretmek, bunları yurt dışı ve yurt dışına ulaştırmak suretiyle sağlık mücadeleye katkı sağlamaktayız. Asker alma faaliyetlerine gelince reform niteliğindeki yeni askerlik sistemiyle Türk Sağlık Kuvvetleri'nin ve vatandaşımızın ihtiyaç ve beklentileri karşılanmış, modern, esnek, öngörülebilir, sürdürülebilir ve e-devlet üzerinden erişilebilir bir sistem tesis edilmiştir. FETÖ ile mücadelede elde edilen yeni bilgi, belge ve verilerle bütüncül bir yaklaşım ve kararlılık devam edilmekte, Türk Silahlı Kuvvetleri FETÖ'den temizlendikçe daha da güçlenmektedir. 15 Temmuz sonrası yurt içi ve sınır ötesinde düzenlenen harekatlarda sayısı ve çapı giderek artan büyük tatbikatlarda elde edilen başarılar FETÖ'den temizlendikçe daha da güçlendiğimizin en açık göstergesidir. Türk Silahlı Kuvvetleri güvenliğimizin sağlanmasında olduğu gibi her türlü doğal afetler ve acil durumlarda da tüm imkanlarıyla her zaman göreve hazırdır ve asil milletimizin emrindedir. Doğal afet yardım planlarımız sürekli olarak İçişleri Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, AFAD gibi kurumlarla koordine edilmek suretiyle güncellenmekte ve tatbikata icat edilmektedir. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki hava araçlarından uygun masifte olanları ilave sistemlerle donatarak, gerektiğinde orman yangınlarında kullanmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığı ile bir çalışma başlatılmıştır. Yılda ortalama 250 bin, dem, 250 bin civarında filan dikiyor, bunları ordu malı gibi kayıt altına alıyor ve takibini yapıyoruz. Ayrıca Mehmetçiğe çevre bilinci ve doğanın korunması hakkında eğitim veriyor, bakanlığımız bünyesinde sıfır atık projesini de başarıyla uyguluyoruz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, tarihte parasını ödediğimiz halde ülkemize teslim edilmeyen gemilerde benzer şekilde Kıbrıs Barış Hareketi sürecinde maruz kaldığımız ambargo da hala hafızalarımızdadır. Daha dün parasını ödediğimiz halde bakımların yaptıramadığımız insan savar açılarını unutmadık. Geçmişte karşılaştığımız bu tutum eda yaklaşımın değişik şekil ve boyutlarda maalesef günümüzde de devam ettiğini görmekteyiz. Edindiğimiz tecrübeler devletimizin bekası ve asil milletimizin güvenliği için yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesinin hayati önemi haiz olduğunu bizlere açıkça göstermiştir. Bu sebeple Türk Silahlı Kuvvetlerin ihtiyacı olan silah sistemlerinin zamanında ve maliyet etkin bir şekilde üretim ve tedariki için savunma sanayi ekosistemindeki paydaşlarımız olan kamu kurum ve kuruluşları, vakıf şirketleri, özel sektör ve üniversitelerle yoğun bir çalışma içindeyiz. Bunun sonuçlarını da somut olarak almaktayız. Artık çok şükür kritik silah sistem ve platformlarımızın önemli bir bölümünü kendimiz yerli ve milli imkanlarla üretecek hatta bunlar ihracat seviyeye gelmiş bulunuyoruz. Fakat bu konuda kat gereken mesafe olduğunu bilincindeyiz. Amacımız Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, teşviki ve desteğiyle %80'ler seviyesine yaklaşan yerli ve milli oranını daha ileri seviyede taşımaktır. Silah sistemlerini yakından ilgilendiren motor konusunda da kısa bilgi arz etmek istiyorum. Sizlerin de yakından takip ettiği üzere savunma sanayi şirketlerimizin yaptıkları özverili çalışmalar neticesinde füzeler için turbojet motor ve insansız hava araçları için yerli motorların seri ütümüne başlanmıştır. Taktik tekerlekli araçlar, fırtına obüsü, Altay tankı, Gökbey ve Atak helikopterleriyle Akıncı insansız hava aracı için de yerli motorlar üretilmiş olup test faaliyetleri sürmektedir. Bunların yanı sıra elektrikli zırhlı muharebe aracı projesi kapsamında zırhlı M113 aracına hibrit tarih sistemi entelasyonu tamamlanmıştır. Sistemin fırtına obüsü ve tanklara uygulamasına yönelik çalışmalar devam etmektedir. İşletme hakkı 25 yılına devredilen tank paleti fabrikamızın durumu ve faaliyetlerinden de kısaca bahsetmek istiyorum fabrikanın veya arsasının satışı asla söz konusu değildir. Fikri ve sınai mülkiyet hakları dahil olmak üzere fabrikaya ait tüm varlıklar devlet mülkiyetindedir. Fabrikanın idamesine ve üretime yönelik tüm faaliyetler Milli Savunma Bakanlığı denetiminde ve kontrolü icat edilmektedir. İşletme hakkı devlet süresince fabrikada personel mal edilmemiş ve talepleri doğrusunda bakanlığımız şirketi asfalt bünyesine almışlardır. Yapılan işlemlerin tamamı anayasa ve kanunlara uygun olarak gerçekleştirilmiş. işletme devri hakkında danışlar açılan dört dava reddedilerek yapılan işlemin yasalara uygunluğu teyit edilmiştir. <laughs> fabrikada önceden olduğu gibi imalat, bakım, onarım ve yenileştirme işlemlerine aynen devam edilmektedir. Bu dönemde fabrikada altı adet fırtına obüsü ve bir adet altay tankı prototipi BMC Savunma Anonim Şirketi tarafından üretilmiştir. Altay tankı güç grubu tedariki için yapılan ihracat lisansı başvurularından maalesef sonuç alınamamıştır. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda diğer ülkelerden güç grubu tedariki çalışmalarıyla yerli güç grubunun üretilmesi yönelik faaliyetlere devam edilmektedir. Arifiyenin değeri 20 milyar olarak telaffuz edildi. Kanundan belirlenen raiş değerlere göre arazi, altyapı, bina, tezgah parkları değeri yaklaşık 250 milyon dolar olarak belirlenmiştir. 20 milyar 250 milyon dolar. Dikkatinize getirmek istediğim husus tezgah parkı ve binaların ortalama yaşının 35 olduğudur. Diğer taraftan makina ve kimya endüstri kurumumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani sizlerin kararıyla sermayesinin tamamı hazineye ait olmak üzere anonim şirkete dönüştürülmüştür. Böylece yıllardır arz edilen daha dinamik, daha etkin, daha güçlü ve rekabetçi bir yapıya kavuşturulmuştur. Şirketin yönetim, temsil, denetim gibi hak ve yetkileri tamamen bakanlığımıza aittir. Bu süreçte çalışmalarımızın, çalışanlarımızın hiçbiri mağdur edilmemiştir. Şirketimizden ayrılmayı talep eden işçilerimizin tüm özlük hakları korunarak bakanlığımız birimlerine geçişlere sağlanmıştır. Ve bu işlem tamamlanmıştır şirket ile sözleşme imzalamak istemeyen memur ve sözleşmeli personelin diğer kamu kurum ve kuruluşlarına nakit süreci devam etmektedir. Daha iyi şartlarda taşeron işçilerle 3 yıllık sözleşme uzatması gerçekleşmiştir. İşçi alımı ilanı kapsamında iş deneyimi en az 3 yıl ve diploma notu 60 ve üzeri olan adaylar yazılı sınava katılmış olup Tuan sıralamasına göre insan hakla insan kaynakları mülakatı ve teknik mülakat süreçleri objektif bir şekilde yapılmış. Sonuçlar kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında ilgilere bildirilmektedir. Bu çerçevede makina kimyaya işçi alım sınavına 80 bin değil 35 bin 521 kişi başvurmuştur. Şartları taşıyan 11.904 kişi yazılı sınava çağrılmıştır. Yazılı insan kaynakları mülakat ve teknik mülakatı geçen 513 kişi işe başlamıştır. İşçi alımı e, çerçevesinde şirketimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra dost ve müttefiklerden de artan ihtiyaca cevap verebilecektir. Yeni yapısıyla, yeni yapısıyla şirketimizin uluslararası pazarda da etkin bir konuma ulaşacağına inanıyoruz. Hali hazırda şirketimizde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin acil ihtiyacı olan birçok kritik proje başarıyla sürdürülmektedir. Bunun son örneği de ses atışları başarıyla tamamlanan gemilerimizde kullanılacak olan 76-62 milimetrelik milli deniz topudur. Bunu dünyada yapan 3-4 ülke var onlardan bir haline geldik bulunuyoruz. Bazı sorular soruldu. Bu soruları arkadaşlarımız tabii şeyde bir anlaşma anlaşımı oldu. Bizzat bakan yardımcısı tarafından arkadaşlarımıza, milletvekili arkadaşlarımıza cevaplar ver, verildiği halde ver cevap almamışlar gibi konuştular burada. Onları geçiyoruz. Sayın milletvekilleri, savunma sanayi alanında dışı olan bağımlılığımızı azaltmak amacıyla çalışmalarımız tüm hızıyla devam ederken bazı silah, mühimmat, araç, gereç ve malzeme ihtiyaçlarımızın yurt dışından tedarik çalışmasında zor olarak sürdürülmektedir. Ancak bazı müttefik ülkeler talep ettiğimiz silah sistemlerini çeşitli bahanelerle ülkemize satmaktan imtina etmektedirler. Bilindiği üzere ülkemizin uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi ihtiyacını karşılamak üzere yaptığımız birçok girişime rağmen NATO üyesi ülkelerden bu sistemlerin tedariki mümkün olmamıştır. Bu nedenle S400 sistemi bir tercih olarak değil, bir zorunluluk olarak alınmıştır. İhtiyaç duyulması halinde bu sistemin kullanılması yönelik tüm hazırlıklarımız planları şekilde devam etmektedir. Bir hava savunma sistemi, füze savunma sistemi nerede kullanılacak değil? Hava savunma hava tarzı oldu da kullanmadık mı? Füze taarruzu oldu da kullanmadık mı? F35 projesine gelince tüm sorumluluklarımızı yerine getirmemize rağmen S400 atımları alımları bahane edilerek F35 tedarikimiz engellenmiştir. Türk ve ABD heyetleri bu konuları görüşmek üzere 27 Ekim 2021 tarihinde Ankara'da bir araya gelmiş. F-35 harcalamalarımızın geri ödenmesine yönelik görüş ve taleplerimiz ABD'ye iletilmiş. Konuyla ilgili müzakerede bulunmak üzere 2022 yılı başında ABD'de bir araya gelmek üzere mutabık kalınmıştır. Bunun yanı sıra F-16 tedariki ve mevcut F-16 savaş uçaklarımızın bir kısmının modernize edilmesi için resmi talebimiz yabancı askeri satışlar çerçevesinde ABD'ye iletilmiştir. ABD yönetiminin konuya olumlu yaklaşacağını düşünüyoruz. Süreci ve gelişmeleri yakından takip ediyoruz. ABD'nin tavrının olumsuz olması durumunda Türkiye bizler içinde bulunduğu tehdit ortamında güvenliğini sağlayabilmek için zorunlu ve tabi olarak başka seçenekleri değerlendirmek durumunda kalacaktır. Bilindiği üzere NATO üyesi ülkeler 2024 yılından kadar gayri safi yurt içi hasalarının en az yüzde ikisini savunma harcamalarına ayırmayı talep etmişlerdir. 2020 yılının kesinleşen verilerine göre bu oran bizde 1.86'dır. Bu hususta yaşanan güçlük, mali disiplin ve tasarruf etmeye dikkate alınarak hazırlanan 2022 yılı bütçe kanun teklifimiz, bakanlığımıza tahsil edilecek kaynaklardan en yüksek faydayı sağlamak üzere hedeflerimiz öyle hazırlanmış sunulmaktadır. Evet zamanı uymak için. Sayın Başkan, Sayın Mütakillerim. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, binlerce yıllık canlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi mesleki değerlerimizle, aklın ve bilimin ışığında, anayasa ve yasalar doğrultusunda, Buyurun, sayın. sıralı amir ve komutanların emir ve komutasında, milletinin emrinde görevinin başındadır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Peygamber Hoca olarak da bilinen kahraman ordumuz, asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasından aldığı ilhamla her türlü tehdit ve tehlikeye karşı ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içerisinde ciddiyet ve samimiyetle görevini yetirmekte azimli ve kararlıdır. Bu vesileyle Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bin yıldır bize vatan olan bu topraklarda bu günlere, bu seviyelere gelmemizi sağlayan bütün devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygı ve minnetle anıyor. Aziz şehitlerimize, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin pek kıymetli aylarına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Son olarak. Ya verin. Buyurun devam edin. Buyurun sayın. Bitiriyorum. Şu anda karada, denizde, havada zorlu arazi ve hava şartlarında büyük fedakarlıkla görev yapan kahraman silah ve mesai arkadaşlarımın her birini alınanlar öpüyor, kendilerine kazasız belasız, hayırlı başarılı görevler diliyorum. Gazi Meclisi'mizi sizleri ve ekran başındaki bizleri izleyen pek değerli vatandaşlarımızı bir kez daha saygıyla selamlıyorum.